Twink the twink, twink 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 twink. Artık çok akıllıyım. Sen beni seviyor musun?
Evet.
Tamam, öyleyse gidelim bir yere. Şimdi artık buradayım. Çok aşağıdayım. İnsanlar beni seviyor. Akıllaştım. Şunlara bakın, Simba'nın topuyla oyun oynuyorlar. Simba onları kesin öldürecek.
Kanka. Ne? Kanka ne? Şu Simba'nın topuyla oynayalım mı? Kapatalım. Kapan. He. Hadi oynayalım. Piu. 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 Hey, siz ne yaptınız sanıyorsunuz? Ne?
Ne mi yapıyoruz? Tabii ki de senin topunla oyun oynuyor. O senin gereksiz topunla oyun oynuyoruz.
O benim en sevdiğim topum.
Çok o topun bir gereği bile yok değil mi kanka?
Evet.
<laughs> Boncuk bugün akıllaşmış neymiş efendim? Boncuk bizimle gelse seni Boncuk çok iyi döverdi.
Şimdi siz görürsünüz.
Aa! Bakın nasıl dövdü onu. Artık bana karışamaz. Çünkü ben akıllı oldum. Bıyık bıyık bıyık. Bıyık bıyık bıyık. Bıyık bıyık bıyık. Bang. Bıyık bıyık bıyık. Bıyık bıyık bıyık. Bıyık bıyık bıyık. Ay boyuyorum ya. Bıyık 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 bıyık. Boğuldum ya. Yüzüm görünmüyor. Aslında görünüyor. Bir şey olmaz. Çünkü bu bir şarkıdır. Artık akıllıyım. Neymiş? Neden? Neyse. Şimdi artık televizyona bakma saati. Dede, birazcık televizyona bakabilir miyim? Tabii ki oğlum. Bakabilirsin. Tamam. Arkadaşlar, bu kanala abone olmayı unutmayın. Şaka yapıyorum. Tabii ki televizyon izlemeyeceğim. Şarkıya devam. Ding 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 çık çık. Ding ding. Artık akıllıyım. Çok güzelim. Beni seviyor musunuz?
Evet.
Tabii ki siz beni seviyorsunuz sanırım. Ama insanlar benden şüphe duyuyor. Neden? Bilmiyorum ama neyse. Ding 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 çık çık, ding ding ding. Sanırım bu videodan sonra beni sevecekler. Ding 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 çık. Ding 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 çık çık. Ding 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 ding. Ama şakacıyım. Ama akıllıyım. O zaman bye bye.